Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
HİPERTANSİYONDA İLAÇ TEDAVİSİ nasıl olur?
Kan damarlarımızdaki kanın tazyiği olan kan basıncının yükselmesine birçok mekanizma yol açabileceği için günümüzde kan basıncımızı bu değişik mekanizmalar üzerinden düzenleyebilecek çok değişik ilaç grupları elimizde mevcuttur. Hipertansiyon tedavisinde hastanın hedef organ hasarını, yaşam kalitesini, eşlik eden hastalıkları, ilaçların yan etkilerini ve diğer kardiyovasküler faktörleri dikkate alan ve tedavinin bu veriler ışığında planlanmasını öngören bireyselleştirilmiş ilaç tedavisi yaklaşımı uygulanır. Yani hastaya uygulanacak ilaç tedavisi her hasta için yapılan ayrı ayrı değerlendirmeler sonucu yine o hastaya özgü olacak şekilde düzenlenir. Kişiye özel bireyselleştirilmiş bu tedaviyle neredeyse tüm hastalarda uygun tansiyon ve tedavi hedeflerimize ulaşabilmemiz mümkündür. Tedavi genellikle tek ilaçla başlanır ve takiplerde kademe kademe tedavi cevabına ve ihtiyaca göre ilaç sayısı uygun kombinasyonlarda arttırılır. Şunları unutmayalım ki hipertansiyon tedavisinde kaç ilaç kullandığınız değil, size uygun hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığı önemlidir. Yeni ilaçlar sizin için mutlaka daha iyi olacak diye bir şey yoktur. Ayrıca hipertansiyonun ilerleyici bir hastalık olduğu için ilaç sayı ve çeşitleriniz takiplerinizde doktorunuz tarafından değiştirilebilir. Bu halihazırda kullanmakta olduğunuz ilaçlara vücudunuz alıştığı için değil, hastalığınızın ilerlemesi ve mevcut tedavinizin artık kifayetsiz kalmasıyla ilgilidir.